Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak bir Almanya'ya gideceğiz. Bugün özellikle de dış basın haberlerini sizlere birazcık fazla aktaracağım. Almanya'dan sonra Yunanistan'a gideceğiz. Yine sizlerin çok böyle keyfini yerine getirecek haberler buldum. Özellikle Türk savunma sanayisinin gelişimine yönelik dış basın haberlerine uzanıyoruz kısacası bugün. Alman haber sitesi Telepolis bugün yapmış olduğu haberinde Bayraktar AKINCI kaleme aldı. Bayraktar AKINCI savaşta devrim yaratan Türk süper drone'u başlığı atmışlardı. Drone gücü yeniden tanımlanıyor. AKINCI yapay zeka kontrolü ve devasa silahlarıyla önceki modelleri geride bırakıyor. Bunun gelecekteki savaşlar açısından anlamı korkutucu ifadelerini kullanmıştı. Devamında birkaç orta ölçekli devlet beklenmedik bir şekilde insansız hava aracı geliştirmenin erken döneminde yüksek öncelikli olduğu askeri güçler olarak ortaya çıktı. Türkiye'de insansız hava araçlarının askeri önemini erken fark etti ve yerli bir insansız hava aracı endüstrisi kurdu denilmekteydi. Haberin devamında işte Türkiye'nin özellikle de Dağlık Karabağ harekatında bayraktarların kullanımları, işte devamında bayraktarların yine Ukrayna'da kullanımı, Afrika'ya satılması falan bunlara değinmişlerdi ve son olarak da Akıncı'nın o üstün kabiliyetlerine atıfta bulunaraktan Türk savunma sanayisinin özellikle insansız hava araçları alanında oldukça hızlı geliştiğinden bahsetmekteydi Alman basını. Sadece bugün Almanlar mı Türk savunma sanayisini övdü? Hayır. Hep birlikte bir Yunanistan'a gideceğiz. Almanlar över, onlar boş bırakır mı? Bugün Yunanlar bizi çok şaşırttı. Yunanlar açık açık kendi hükümetlerine seslendi ki biz anca şiş kebap yapalım. Türkler aldı başını gitti. Yunan hükümeti yok Rafael şöyle, yok Türkiye'den şu kadar güçlüyüz diye bizi kandırıp duruyor. Türkler aldı başını gitti dediler. Yunan basınından Banking News yapmış olduğu haberinde Yunanistan'ın Rafael ile yayınlarda yer alan süper silahları bir efsane, Türkiye savaş uçaklarıyla büyüyor denilmekteydi. Haberin detaylarına indiğimizde divan ve klavye vatanseverliğinden kurtulup Yunanistan olarak acı gerçeklerle yüzleşirsek Türkiye'nin yirmi beş yıl önce üçüncü dünyanın fakir bir ülkesinden modern bir savaş endüstrisine dönüştüğünü görürüz. Yunanistan'da olduğu gibi aynı zamanda beceriksiz kuklalar, bu Yunanistan gibi kutsal bir yeri yönetenler savaş endüstrimizi yok ettiler. Sonuç olarak ülke sadece souvlaki üretiyor ve eğer Yunanistan olarak Rafael ile Türklerden üstün olduğumuza inanıyorsak büyük bir yalandır. Özellikle Türkiye F otuz beş programından çıkarıldıktan sonra havacılık endüstrisini genişleterek kaderini değiştirdi. Hani bazen diyordum ya, Yunanistan'da bazı aklı başında olan, aklı selim insanlar da var, gerçekleri gören, yalanlara inanmayan diye. Mesela bu haberi yazan editör gerçeklerin farkında olan birisiydi. Souvlaki üretiyoruz biz sadece Yunanistan olarak. Türkler aldı başını gitti. Bu souvlaki ne? Bilmiyordum. İlk defa duydum. Araştırdığımda karşıma anında görmüş olacağınız üzere Bildiğimiz bizim hani tavuk şişler var ya, tavuk şişi de alıp ismini değiştirip Souvlaki yapmışlar. Yunanistan olarak bunu güzel yaptıklarını ama pek savunma sanayisiyle alakalarının olmadığını bu şekilde itiraf ettiler. Ha, yalana gerek yok, sizlere bu haberi aktarırken acayip bir keyif doluyum yani. Hani özellikle de kendi içimizden değil de Yunanistan'ın gözünden Türk savunma sanayimizin övülmesi, bu bambaşka bir şey. Çünkü bilirsiniz Yunanlar hani gözleriyle dahi görseler Türk savunma sanayisindeki iyi bir haberi hemen ona bir kulp bulmaya çalışırlar. Fakat görmüş olacağınız üzere önce Almanlar, şimdi Yunanlılar açık bir şekilde Türk savunma sanayisinin gelişiminden bu şekilde kendi halklarını haberdar ediyorlar. Ne mutlu ki gerçeklerin farkında olanlara. Çok değil üç beş gün öncesine kadar Ayasofya'nın önünde Yunan askerlerini yapay zeka ile resmeden kafalar da Yunan, bunu yazan insanlar da Yunan. Yani ayrımını iyi yapmak gerek. İnşallah bunu yazanların peşinden giderler de bir hayal dünyasına kapılıp varlıklarından olmazlar. Çünkü dediğim gibi Türk savunma sanayisinin, gelişen Türk savunma sanayisinin hiç kimseyi dinleyeceği falan yok. Gün be gün inşallah başarılarımıza başarı katıyoruz. Mesela hemen devamında da Aselsan'ın paylaşımı var. Hani sizlere bir önceki videomuzda Korkut Hava Savunma Sistemi'nin Y P G P K K insan hava aracını düşürme anlarını paylaşmıştım ya. Ne gariptir ki bugün de mesela Aselsan hemen böyle sabah saatlerinde Korkut'umuzun yeni kamuflajlı halini paylaştı. Çok yakışıklı olmuştu. Görmüş olacağınız üzere Korkut'un yeni kamuflajı bu şekilde ve ayrıca Korkut insan hava araçlarını nasıl etkisiz hale getiriyor? Hani dedim ya parçacıklı mühimmat, hiçbir şekilde kaçarı yok insan hava araçlarının diye. Bugün mesela paylaşılan videoda bu anlar çok net bir şekilde görülmekteydi. Görmüş olacağınız üzere hedef insan hava aracı büyük ihtimalle Şimşek kıymetli dostlar havalanıyor. Daha sonrasında çok değil üç dört Korkut atışıyla bu şekilde hemen böyle hedefe yaklaşınca parçacıklarını, o içindeki artık bilye mi, demir top mu neyse onları saçıveriyor. Yani Korkut'tan kaçış görmüş olacağınız üzere gerçekten de yok, abartmıyorum. Gündem yoğun. Dün Fransızlar, işte Almanlar e, garip bir şekilde Suriye'yi bir anda sürpriz bir şekilde ziyaret ettiler. Tabii özellikle de Alman Dışişleri Bakanlarının Fransızlarla birlikte e, uçaktan inip çelik yelekle inip, ya dediğim gibi gösterişçiler e, devamında üstüne başına çeki düzen vermeden direkt uçaktan indiği haliyle Ahmet Şara ile görüşmesi falan Alman basınında oldukça eleştirildi. Hani devlet diplomasisinden uzak bir şekilde özellikle de Baerbock orayı ziyaret etti demekteydi Almanlar. Dünkü gelişmelerden, el sıkışma polemiğinden haberiniz var ama bugün mesela Almanya Dışişleri Bakanı bu konuyla alakalı gerçekten de hani okuyunca hadi lan oradan diyeceğiniz bir açıklama yaptı. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Ahmet Şara'nın kendisiyle tokalaşmaması hakkında Bugün dedi ki zaten daha buraya geldiğimizde alıştığımız tokalaşmaların olmayacağının farkındaydık. Ancak daha sonra görüşmemizde kadın haklarının bir toplumun ne kadar özgür olduğunun göstergesi olduğunu kesin dille ifade ettik. Ayrıca ev sahiplerinin kadınlarla tokalaşmama konusuna karşı çıktığımızda gösterdik. Fransız Dışişleri Bakanı Barrot bundan dolayı tokalaşmak için Ahmet Aşara'ya elini uzatmadı demişti Baerbock. Hani Avrupa diplomasisi özellikle de son yıllarda büyük bir hüsran, büyük bir hezimete uğruyor ya sürekli. Avrupa diplomasisi bir türlü başarıyı yakalayamıyor ya. Kıymetli dostlar, işte başarıyı yakalayamamalarının temel sebebi bu. Üstten bakma, had bildirme, şunu yapacaksınız, bunu edeceksiniz. Saçma sapan Alman işte eski diplomatlar geliyorlar. Umarım ki bu hareketten dolayı e, Suriye halkı Ahmet Aşara'ya tepki gösterir. Veyahut da işte hadi Suudi Arabistan'a, İran'a gittiğimizde onlar anlıyoruz ama Suriye artık demokratik olacak. Suriye'de bunların aşılması lazım diye saçma sapan had bildirme süreçlerine giriyorlar. Sadece şunu diyeyim, siz Avrupa olarak halen kendinizi böyle üstten görme, birilerine had bildirme pozisyona girerseniz daha hiçbir bölgede diplomatik başarı elde edemezsiniz. Adamlar salak değil, her şeyin farkında. Zor zamanlarında onlara kimin destek verdiğinin de farkında. Böylesine sırf zoraki olarak, sırf muhtaç oldukları için ansızın kimin Şam'a indiğinin de farkında. Bir de saçma sapan çelik yelekler, saçma sapan gösterişler. Aklıma şu geldi. Şimdi mesela İsrail kabinesinde kadınlarla tokalaşmayan bazı bakanlar var. Şu an görmektesiniz. Sağlık Bakanı mesela İsrail'in şu anki. Acaba ki bu Baerbock gitseydi, İsrail Sağlık Bakanı'yla bir görüşme yapsaydı ve o adam tokalaşmak istemeseydi, Alman Dışişleri Bakanı böyle çıkıp İsrail'e yukarıdan yukarıdan şöyle konuşabilir miydi? Mesela bu soruların bir cevaplanması lazım. E dediğim gibi bunlar işine gelen devletlere kendilerince işte hizaya getirme, had bildirme süreçlerine girebiliyorlar. E fakat Suriye'yi bunlar sıfırdan bir şimdi ülke kuruluyor dedik ya. Suriye yeni kurulurken bunlar kendilerince etkili olmak istiyorlar bu süreçte. Suriye işte demokratik olsun, şöyle olmasın, böyle olmasın. Vallahi Suriye, ben size diyeyim nasıl oluyor? Daha geçtiğimiz günlerde eski Esad yönetimi ders kitaplarında ilköğretim, orada işte Osmanlı'nın döneminde Suriye'deki varlığını işgal olarak nitelendirmekteymiş. Fakat yeni gelen hükümetle birlikte Osmanlı'nın işgal olarak nitelendirilen kavramı Osmanlı yönetimi olarak değiştirilmişti. Yani kıymetli dostlar, aslında e, biz kendi isteğimize göre Suriye'yi dizayn ediyoruz. Siz öyle o adamlara zorla isteklerinizi yerine getiremezsiniz. O adamların gönlünden geliyor. Türkiye'nin onlara neler yaptığını, nelerden vazgeçtiğini bildikleri için o botlarla kimleri batırdığınızı, çoluk çocuk yüzlerce aileyi Yunanistan aracılığıyla nasıl sulara gömdüğünüzü çok iyi biliyorlar. Fakat bir yandan da canhıraş uğraşlarla onları denizden, Ege Denizi'nden, Adalar Denizi'nden kurtaran Türk Sahil Güvenliği de biliyorlar. Yani kimse kimseye had bildirmeye çalışmasın. Biliyorum Kaan, Suriye'deki o gelişmeleri boş ver. O onunla tokalaştı, bu onunla tokalaşmaz. Biz asıl mevzumuza dönelim dediğinizi duyuyorum. Bizim asıl mevzumuz ne?
Terör örgütünün Y P G P K K'nın Fırat'ın doğusundaki varlığı. Harekat için günler sayılıyor. Evet, farkındayız. Dün özellikle de bazı spekülasyonlar çıktı ortaya. Neydi? İşte Ayn El Arap'a Amerika Birleşik Devletleri yeni askeri üs kuruyor denildi. Daha sonrasında dün gece saatlerinde Pentagon bu haberi yalanladı. Üs falan kurmuyoruz dedi. E işte saha kaynaklarına indiğimizde Y P G P K K'nın yine asılsız dolaşıma sokmuş olduğu bir haber oldu. Normalde o beton bloklar sözde bunların işte asker alma merkezi varmış. Ayn El Arap'ta oraya konuluyormuş. Türkiye neyi bekliyor? Tişrin Barajı çevresinde sürekli zaten sıcak çatışmalar malumunuz sürmekte. Devamında dün gece saatlerinde Türk Hava Kuvvetleri özellikle de yetmiş seksen kilometre derinliklere girerekten yine Fırat'ın doğusunda harekat gerçekleştirdiler. Yani bu ne anlama geliyor? Doğal olarak Suriye'de Türk Hava Savunma Sistemleri artık konuşlandırılmaya başlandı yavaş yavaş. Bunların hiçbirisi medyaya yansımıyor ama Türk savaş uçakları dün gece operasyonlarını rahat bir şekilde icra ettiler. Hava sahasına hakim olacaksınız ki o Türk savaş uçakları rahatça orada uçacak. Ne bekleniyor harekata dair? Biz eğer ki harekatın süresini uzatırsak bunlara sadece zaman kazandırmış oluruz. Ben onu yani tüm kalbi duygularımla söyleyeyim. E, devamında işte Trump gelecek, Trump'ın gelmesi bekleniyor, Trump çekecek. Yani Trump evet Suriye'den çekileceğim dedi. Trump da dediğini yapmakta ısrar eden bir kişidir ama Trump'ın mesela geçmiş dönemde deyip de yapamadığı şeyler niye kimsenin aklına gelmiyor? Trump zamanında Afganistan'dan çekileceğim demişti değil mi? Evet, şu an Afganistan'dan A B D güçlerini çekti ama Trump çekmedi askerlerini. Biden yönetimine kalmıştı. Yani ben sadece şu kafadayım. Sağdan soldan medet beklemeyelim. Suriye'deki şu an mevcut konjektürde yani daha öncesinde bu kadar müsait bir ortam bulamamıştık biz. Şu an gerçekten de Suriye yarım kalan mevzularımızı halletmemiz için çok müsait bir ortama sahip. Bunu belirtmek istiyorum. Bu fırsatlar bir daha elimize gelmeyebilir veyahut da daha zor şartlar altında yarım kalan harekatlarımızı tamamlamak zorunda kalabiliriz. Onu da belirteyim. Dediğim gibi biz medet beklemeyelim. O şöyle demiş, bu böyle demiş. Emin olun ki zaten Türk devleti sahaya çıktığı anda o görüşmeler, o diplomatik anlaşmalar bir anda yerini sessizliğe bırakıyor. Yani hatırlarsanız ne yazık ki otuz üç vatan evladımız şehit olduktan sonra kimseye sormadan bir anda harekata kalkışmıştık ve daha sonrasında A B D'den, Rusya'dan açıklamalar ne yöndeydi biliyor musunuz? Türklerle koordinasyon halindeyiz. Sadece bunu diyorlardı. Çünkü niye? Karşılarında onlardan icazet almamıştık. Yani ben eminim ki şu an durun, yapmayın, etmeyin diyorlar ya, harekata başladıktan sonra seslerini çıkartmayacaklar. Çünkü Türk ordusunun gücünün farkındalar. Yani bundan dolayı kıymetli dostlar, ben bu süreçte artık fazla geç kalınmaması taraftarıyım. Yine yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Tabii ki yine perde arkasında bir ton görüşmeler oluyor ama o görüşmelerle bizleri ne kadar oyaladıklarını da hepimiz bilmekteyiz. Verdikleri hiçbir sözü tutmayan bir birliktelik karşımızda. Bundan dolayı benim şahsi görüşlerim bu şekildedir. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz.
Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.